Allah'ım, beni görünür görünmez ordularınla koru. Ey kalbim, gözünle görmediklerine de güven. Perdenin ardında gözle görünen de var, görünmeyen de ve hepsine hükmeden bir kudret var. Yoluna devam et, karanlıktan korkma. Unutma ki içinde bir ışık taşıyorsun. Dua et, sabret ve bil ki sana zarar vermek isteyen ne varsa Rabbinin görünmeyen orduları hep nöbette. Ne bir kurşun isabet eder, ne de bir söz seni yaralar. Kudret isterse bir gölge bile yaklaşamaz sana. Korunursun, adı bilinmeyen meleklerle, sessizce akan kudret nehirleriyle, bir işaretle, bir nefesle Rabbin her şeyin önüne geçer. Sen sadece kalbini açık tut. Çünkü görünür görünmez ne varsa hepsiyle seni sarar, seni korur. Rahman'ın ordusu. Allah'ım, görmediğime perde ol, bilmediğime engel çek. Yoluma diken düşerse üzerinden beni meleklerinle geçir. Beni görünür, görünmez ordularınla kuşat. Ve attığım her adımı senin izninle güvene al. Allah'ım.